Para helali hoş olsun. Gelin size bir de bir kahve içirin. Gelin içeri haydi. <laughs>
Ulan bu Teo bir filmle çeviriyor ama nedir anlamam lazım. La Şahin, patron nerede ulan?
Ha patron, o tuvalette ya.
Orada korumayısınız onu yani.
Ha yok, Tayyar kapıda bekliyor.
Ha gördüm onu, onu mu bekliydi?
Herhalde biz onun bodyguardlarıyız ya.
La Şahin, bu iş bitince beni de korur musunuz?
He.
Parası neyse veririm.
He olur. Neticede biz profesyonel bodyguardlarız ya.
Öyle her iş almayısınızdır herhalde.
Herhalde ya. Her müşteriyi almıyoruz canım. Biraz seçiyoruz böyle ha.
Mesela bu Teo'nun işini aldınız. Teo sizi neden tutmuştu?
Ha bir tane adam var. Deve mi tehdit ediyor. Adı Barbar mıydı neydi öyle bir şey ya.
Hadi ola, öyle isim olur mu ya?
Olur tabii. Deve mi tehdit ediyor. Adam bir de hapishanede yatmış ha. O barbar olmayacak da ben mi olacağım? Yoksa Carcar mıydı ya? Dardar, Carbar. Ha, Cabar, Cabar. Evet Cabar.
La Şahin, sen bu olayı gel bana başından şöyle tane tane bir anlat bakayım.
Ha. İyi. Ya bir tane adam var. Ha bu barbar adam var ya. Teo emmi zamanında bu adamı içeriye tıktırmış. Bu adam da dışarıya çıkmış. Teo emmi'den intikamımı alacağım diye adam and içmiş. Yok, yemin içmiş. Ya işte her ikisini içmiş işte.
Yapma ya.
Ha vallahi işte biz de Teo emmi o barbar adamdan korumak için işte böyle bodyguard olduk.
Demek öyle ha?
Ha vallahi öyle. Allah! Benim bunları sana söylememem lazımdı ya. Niye söyledim ben?
Merak etme, benden sır çıkmaz.
Allah'ı seversen söylemezsin değil mi?
Yok yok söylemem.
İyi.
Sen bana söylediklerini unut, ben de duyduklarımı unutayım.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Bana bak, seninle hiçbir şey konuşmadık, tamam mı lan?
İyi tamam. He.
La Pufidik, Ali Osman'ı al, kahvede buluşalım, tamam?
Vay be, sen ne haber ya? Desene Teo bu sefer postu deldirecek.
He ula.
Miras da sana kalacak.
Aynen öyle.
Ama bir dakika, ya bu adam Teyo'yu bulamasa?
He ula. O zaman ne yaparız Ali Osman?
O zaman Teo'yu arayıp tehdit edecek. Ben de Cabbar gibi konuşacağım.
Görsün gününü bakalım. Hadi Ali Osman, göster marifetini ula.
Ayıp ettin Yılmaz abi, yetenekli insanın biliyorsun.
Hadi bakalım.
Ali Osman, sesini değiştir ha.
Yo yo, ben aynen böyle konuşacağım.
Yok yok, sesini değiştir.
Ya o ayağının pofidiyle benim işime karışma ya.
Ya bir durun ya. Bak Ali Osman, ver o telefonu, numarayı gizleyelim, öyle arayalım onu.
Teo.
Evet.
İstanbul'da olduğunu biliyorum.
Kimsen sen?
Sen benim kim olduğumu iyi bilirsin.
Vallahi çıkartamadım kardeş.
Kardeş mi? Sen benim kardeşim değilsin.
Tamam da ne istiyorsun?
Seni istiyorum.
Ne? Beni mi? La sen ne diyorsun oğlum pis sapık?
Yani kelleni istiyorum.
Ne? Ya sen kimsen kardeş?
Ben Cabbar.
Ne? Cabbar mı?
İstanbul sandığın kadar büyük bir yer değil.
Seni bulup kanını içeceğim.
Oy anam öldüm anam.
Anan mı? Seni anam bile kurtaramayacak.
Eğer İstanbul'da kalmaya devam edersen elbet yakana yapışacağım. Çünkü burayı avucumun içi gibi iyi bilirim. Seni bulmam için İstanbul'da olman yeter. Başka bir yere gitme de şu hesabı görelim.
Ne? Öldüm anam. Cabbar gelmiş, Cabbar, Cabbar.
Bu iş bu kadar.
Ulan Ali Osman, işin hakkını verdim vallahi, seni tebrik ederim. <laughs> Aslanım benim.
Yetenekliyim bu işlerde, gördün yani.
Ay, şimdi arkasına bile bakmadan kaçar Teo.
Yok, size öyle geliyor. Biraz daha üstüne gitmek lazım.
Bir daha arayalım Yılmaz'a.
Yok, telefon olmaz. Başka bir şey yapmamız lazım. Başka bir şey düşünmemiz lazım.
Bence de.
O zaman kafa kafaya verip iyi bir düşünelim.
Bağ uyar.
Söz misali dedik ya. Allah Allah.
Ha, söz misali. Tamam.
Manyaktı bu da bu ya.
Buldu, buldu, buldu. Cabbar beni buldu ya. Nereden de buldu kardeş?
Teo?
Öyle.
Ay ne oluyor Teo?
Yok bir şey Möhsine ya. Sen bana bir bardak ayran getirdiği için tansiyonum düştü herhalde.
Neredesiniz oğlum, neredesiniz ulan?
Buradayım. Bakın. Evet, Tayyar da burada.
Ulan oğlum Cabbar beni vurdu, Cabbar beni.
Aman!
Ulan! Ulan neredesiniz oğlum siz, manyak mısınız ya?
Seni koruyuz işte. Seni vuracağına bizi vursun. Evet. Bodyguardlığın da felsefesi budur zaten.
Aa! Üstüme iyilik sağlık.
Ulan çekilin üstümden, çekil. Ulan çekilin gidin. Çekilin gidin lan. Gel otur Möhsin'e.
Neler oluyor burada Teo?
Bak şimdi Möhsin'e. Senin üzülmen, korkman istemediğim için bazı şeyleri anlatmadım. Şimdi her şeyi anlatacağım, ey dinle.
Anlat.
Bundan 5-6 yıl evvel.
Hah, buldum.
Ne buldun lan? Söyle.
Adamın ağzından Teyo'ya mektup yazacak.
Hangi adam?
Ulan Cabbar'ın tabii ki. Yani Teyo'ya tehdit mektubu yazacak.
Ulan Ali Osman, istediğin zaman kafan nasıl çalışıyorsan. <laughs> Bu Teyo'yu İstanbul'dan gönderelim, dile benden ne dilersen.
Eyvallah Yılmaz abi. Ne dilesem, ne dilesem.
Ya önce adamı bir gönderelim, senin için kolay.
Yılmaz doğru değil. Önce mektubu yazalım.
Yazalım, yazalım. He.
Sevgili Teo, nasılsın, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan niyaz ederken...
Ulan bu fitil, ne yaparsın sen?
Mektup yazıyorum.
Nasıl mektup yazarsın? La tehdit mektubu bir yazarsın, yavukluğuna name mi yazarsın?
Bırak tamam, bırak ben yazarım ya. Ver şunu bana ya.
Yaz da görelim.
Teo. Beni hapislerde çürüten hain adam. İntikam günü geldi çattı. Senin etlerini lime lime edip köpeklere yedirmeye geliyor. Seni doğduğuna pişman etmeye geliyor.
Sen ne haber ya? Ulan korkudan tüylerim dik dik oldu.
Ali Osman, hiç göstermiyorsun ama istediğin zaman tam psikopat oluyorsun sen. <laughs>
Eyvallah Yılmaz abi. Devam edeyim mi? Sen benim hayatımı kararttın. Ben de senin kabusun olacağım. Sen benim yıllarımı çaldın. Ben de senin hayatını çalacağım.
Ay ne yapacağız Teo?
Üzülme ya Möhsin'e, üzülme. Şu koskoca İstanbul'da bizim evi bulacak hali yok ya.
Telefonunu buldu ama.
Ne? Telefonda mı etti?
He. Bunların ağzında da bakla ıslanmış kardeş.
Niye polise şikayet etmiyorsun Teo?
Ya Möhsin'e, polis bu durumda bir şey yapamaz. Suç oluşmadı çünkü.
Suç olursun biz de öyle polise gideriz.
Ee?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.